Evlatlarım, nicelik ve nitelik. Türkçe'de olduğu gibi bu kelimeler İngilizce'de de oldukça sinsi. Kulağa benzer gelirler ve aynı olduklarını sanmanıza neden olabilirler. Ama endişelenmeyin, sisleri dağıtmak ve gerçek benliklerini ortaya çıkarmak için buradayım. Nicelik. İngilizce, quantity. Yani bir şeyin ölçülebilir miktarı veya sayısıdır. Mesela, kaç tane elma var? İşte bu bir niceliktir. Quantity means the amount or number of something that can be measured. For example, how many apples are there? That is quantity. Nitelik. Quality. Bu ise bir şeyin nasıl olduğunu ifade eder. Mesela, elma tatlı mı, ekşi mi, yeşil mi, kırmızı mı? İşte bunların hepsi niteliktir. Quality means how good or bad something is. For example, whether the apple is sweet or sour, green or red. That is quality. Nitelik, bir şeyin tanımlayıcısı iken, nicelik ise sayılabilir bir ölçüdür. Quality describes something, and quantity is a countable measure of items. Ancak evlatlarım, yukarıdaki tanımlar bu iki kelime için tek başına yeterli olmaz. Nicelik, bazen çokluğun bizler üzerinde bıraktığı hissi de anlatır. Örneğin, güzel bir bahçede 100 farklı çiçek vardır. Buradaki maksat sadece çiçekleri saymak değil, aynı zamanda o bahçenin ne kadar renkli ve canlı olduğunu göstermektir. Nitelik ise sadece belli özellikleri değil, aynı zamanda kalplerde ve zihinlerde iz bırakan derinliği belirtir. Sizi etkileyen bir müziğin niteliğini ancak ruhunuzda bıraktığı etkiyle anlayabilirsiniz. Evlatlarım, unutmayın, tanımlar yalnızca ilk adım. Hayatın büyük savaş alanında asıl güç bu kavramları kullanabilmektir. Şimdi ben size önce niceliğin, yani sayının ve tekrarın nasıl zafer getirdiğini göstereceğim. Ardından niteliğin gücüne geçeceğiz. Bakınız, nicelik, quantity, savaş meydanında asker sayısıdır. Çok ok, çok kılıç, çok mızrak. Kalabalık bir ordu ile düşmanı ezip geçmek istersin. Çünkü bazen sayılar savaşları kazanır. Bir hattat düşünün. Bir günde, bir haftada değil, yüzlerce kez aynı harfi yazıyor. Tekrar tekrar. El titrer, kalem kayar, mürekkep taşar. Ama quantity, yani tekrar sayısı, zamanla ona ustalık getirir.
Ya da bir halı ustasını hayal edin. 1, 3, 5 halı dokuyarak usta olunmaz. Yüzlerce halı, binlerce düğüm. Her desen, her iplik ellerinden defalarca geçer. Aldanmayın evlatlarım. Düşünün, iyi düşünün. Sadece çokluk başarı mıdır? Binlerce askerini plansızca cepheye süren bir paşa, elini aklını katmadan aynı harfi kopyalayan bir hattat yahut gönülsüzce ilmik atan bir halı dokumacısı. Söyleyin bana, bunlardan hangisi gerçek bir zafer kazanabilir? Peki, nasıl uygulayacaksınız bu kalite ve derinlik arayışını? Elbette ki körü körüne değil. Sevgili öğrencilerim, hepiniz bunu yaşadınız. Lale al, ela lale al, lale lale al, al ela alı binlerce kez tekrar edebilirsiniz. Ama sadece bunu yaparak asla Evliya Çelebi seviyesine ulaşamazsınız. Nicelik var ama ruh yok. Nicelik peşindeyken aynı zamanda derinliğe odaklanın. Büyük yazarların eserlerini okuyun, onların zihinlerine dalın, kendi zihninizi de zenginleştirin. Nasıl ki hattat her bir çizgisini daha iyi yapmak için çabalar, halı dokuyan her düğümü inceltir. Siz de daha iyiye odaklandığınızda büyük işler başarabilirsiniz. Ustaların eserlerini okuyun, onlardan ders alın, kendi eserlerinizi zenginleştirin. Ebeveyn olarak çocuğunuzu binlerce farklı ustaya gönderebilirsiniz. Okçuluk, binicilik, resim, ney, bendir. Ama özlü bir söze dikkat etmemiz gerekir. Her işten anlar ama ustası değildir. Çocuğunuz biraz bundan, biraz ondan anlayacaktır ama hiçbirinde usta olmayacaktır. Oysa bir alanda derinleşirse, işte o zaman nitelik ortaya çıkar, tutku ve ustalık birleşir. Esnaf kardeşlerim, biraz sizden bahsedelim. Ucuz mal getirmek kolay. Miktar önemli. Çok satarsınız ve kârınız azar azar da olsa artar. Peki ya rakibiniz sizden daha ucuza satarsa? Bu yarışta ne kadar dayanabilirsiniz? İşte tam da bu noktada sizin müşterilere verdiğiniz değer devreye girer. Kendinize bir itibar kazandırın. Kaliteli mal taşıyan, üstün hizmet sunan bir tüccar olun. Daha az satabilirsiniz ama her satışınız değerli olacaktır. Ve en önemlisi, rekabet azalacaktır. İtibarınız başlı başına bir değer haline gelir. Benim zamanımda Bursa ipeği, Kütahya çinisi ve Antep bakırcılığı çok rağbet görüyordu. Yüzlerce yıl sonra da saygınlığını koruyacaklarından eminim.
Evlatlarım, nicelikten korkmayın, cesurca sayıları artırın. Ama unutmayın, nitelik, ruh ve ustalık demektir. Sadece çoklukla yükselmek yetmez. İyilik ve ustalıkla yükselin. Her işin başı kalite, her sayının ardı anlamdır. Zaman akıp geçer, evlatlarım, binlerce sayfa, binlerce iş. Ama ruh yoksa, boş bir hazine gibidir. Nicelik yolunuza rehber olsun. Nitelik ise kalbiniz olsun. İşte gerçek zafer budur.